Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Futbol 2026 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yine mükemmel toplar var. Efsanemiz kaleci Dondurma 107 geri döndü toplara. Tak insanı şampiyon yapacak bir kart. Çok çılgın kartlarımız var. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 15.000 like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara bu hafta kimleri çıkarttınız? Hediye gelen toplardan iyi bir şey çıkarabildiniz mi? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Like'lar da yardırın gençler. Saat 5'te yine Ümidi Tepe kanalımıza da çok güzel video gelecek. Orada da pusuda olun. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bombacı Zico var gençler ama kartını çok da beğenmedim. Forlan zaten benim beğenmediğim bir forvet, yavaş. Ve Marco Reus da yine bu oyunda beğenmediğim bir kart gençler. O yüzden paramı buraya harcamayacağım. Hediye topumu açıyorum. Hediye topumuzdan Jortingen, Mortingen, Armudingen geldi gençler. Ve haftanın takımına bakıyoruz. Haftanın takımında kimmiş bu adamlar? Gakpo var, Şaka var, Kenan Yıldız. Yorumlara yardırın gençler. Kenan Yıldız var. Mükemmel bir kart. Ama çıkacağını çok düşünmüyorum. O yüzden burayı açmaya değmez gençler bu hafta. Sonra İspanya haftanın takımı var görmüş olduğunuz gibi. Hatta ayın takımı ve gençler işte bizim mekanımız. Kaleci 107 dondurma çıkartmaya çalışacağız. Emre Cunha bombacı. Onu mutlaka çıkartmak istiyorum Del Piero'nun yerine. Ve Isak var gençler. O da fırsatçı golcü ve bitirici kafası var özellik olarak. Adelen kafa vuruşu var. Onu da çıkartmak istiyoruz. Haydi bakalım. Paramızı buraya harcayacağız. Önce beleş top. Gönder hocam. Gönder hocam. Sağ bek. Jortingen, Mortingen, Dodo. Dodo ne yaptın Dodo? Gençler o zaman hemen şifremizle başlayalım. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. 5, 10, 15, 20, 25. İlk hayırlı olsun. Bah yeşil yandı bari. Bir an hiçbir şey çıkmadı sanmıştım. Oscar Bobby geldi. Bob. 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 Bob geldi gençler. Bob. Başka kim var ya, bakmadık. Evet gençler. Patates var. Stoper yok edici. Fena değil. Amanda var. Andre var. Ya gerisi çöp burada. Evet haydi bakalım. Tekli giriyoruz. 4 tane. 135 kalana kadar. Ulan bir showtime yansa. Kaleci dondurma çıksa da bir çıldırsak be.
Svilar geldi gençler. Hadi oğlum. Hadi abim, hadi aslanım. Oho. Çöpingen, Armodingen, Fabiano Parisi. Patatesi geldi. İki tane daha açıyoruz. Stopero, Armodinho, Koso, so, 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 so. Hocam. Hocam. Bak dondurmayı ver. İlk isteğimiz tabii ki dondurma gençler. İkinci isteğim Emre Cunha. Üçüncü isteğimiz de İshak. Evet, 135 oldu. Başka ne varmış buralarda? Aynı şeyler gençler. Zaten adaylığımız kalmadı açabileceğimiz. Burada yine bir tane 4'te 1 %25 şansımızla Ricard var. Haydi bakalım, biz geri mekana döndük. Hocam 135 kaldı. Evet gençler, bu sefer şifremizi Emre Cunga'da deniyoruz. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim. 5, 10, 15, 20, 25. Hadi Emre Cunga'ya da dondurma. Ne oluyor hocam ya? Ne oluyor ya? Nasıl tutturamıyoruz hiçbir şey ya? İki tane birden de gelmez ama ya. Çıldıracağım ya. Evet gençler, tutturmuşuz ama jort tutturuyoruz. 25'te 0 çektik. Şuraya bak ya. Neyse, moralleri bozmak yok. Haydi bakalım şimdi 120 kanana kadar tekli giriyoruz. 5 top. Çöp. Atla. Benjamin Dominguez de Armudu Junior'o. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yanmadı hiçbir şey. Frigan geldi gençler. Haydi abicim. Showtime yan. Sol bek. Carlos Augusto de Çöpinho. İki topumuz kaldı. G.Ö. Çöpinho. Jaquero Çöpinho. Ve 120. Oha ya, 30 topta 0 çektik ya. Gilmore geliyor gençler. Billy Gilmore. Paramız 9, 18, 27. 3 tane onlu daha ediyor. Son bir tekli giriyorum. Oradan bir onlu daha giriyoruz sizlerle. Hadi bakalım. Aha! Hadi daha farklı yan. Evet gençler, güzel tutturduk son teklimizden. Tino Livro Yarmolenko. Abicim sen değil be abim be. Sen değil be. O zaman gençler haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Küçük bir totemle.
Ya bu gerçek olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ama ya. Sıfır mı çekeceğiz şu paketten ya? Gerçekten böyle bir şey yok ama ya. Evet gençler, moraller pert. Moraller çort. Haydi bakalım. Bir tane daha tekli giriyoruz. Oğuz geliyor, çöp geliyor, çöp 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 geliyor. Thomas Suslov. Bir tekli daha patlattık. G.Ö. Barella. Şimdi 2000 paramız kaldı. Bir onu daha giriyoruz. Artık vakti gelmişti. Showtime geliyor, Showtime. İshak geliyor. Hoş geldin Ümit ailesine İshak diyoruz gençler. En çok üçüncü istediğimiz geldi. Konami bizi şaşırtmadı. Bombacı Emre Cunga'ya da kaleci dondurma istemiştik. İshak geldi ya. Ama gençler hiç yoktan iyidir. Sıfır çekeceğiz sandık be. Evet gençler, 96. Kim bu? Esposito dedi. Bir tane daha açıyoruz. Ve stoper. Kim bu? Hien. İshak Hien. Evet gençler, son 10 hakkımız kaldı. Şöyle bir bakalım. Haydi dondurmacım be. Haydi Cunga be. Bir şeyler çıksın ya. Evet gençler, girdik çıktık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Son onlumuz. Gençler, Emre Cunga'ya da dondurma. Birini daha istiyoruz. O yüzden bir para daha bastık. Bu bölüm yine 3000 TL'ye yükseldik. 2000'de kalmadık. 1000 TL daha bastık. 2000 paramız var. 20 top eder. 900 kalana kadar tekli gireceğim. Oradan son bir 900 gireceğim. Haydi hocam. Tekliden bir tane çıkaracağımı hissediyorum gençler. Haydi abicim haydi. Emre Cunga'da dondurma olacak zaten bir tane çıkarırsak. İstediğimiz isimlerden biri. Biri çıksın yeter. Sıfır çekmeyelim. Haydi abicim. Bastır gel abicim. Bir tane daha basıyoruz. Haydi oğlum haydi. Cor. Locatelli, Balotelli, Mariotelli geldi gençler. Bir isim daha çağırıyoruz. Aha! Ah be! Ah, kaleci diyor.
Ne oluyor ya? PSV ne ya? Öf! Kova geldi ya. Evet gençler, moraller bozuluyordu. Dondurmayı çıkaracaktım ben oradan ya. Staniscu. Haydi abicim. Bastır gel, durma gel dedik. Stoper çöpü. Gaspa cıba mama meo. Evet, 4 topumuz daha kaldı. Gönder abicim. Sol bek. Miranda. Gönder abicim. Oo, işte bu! Emre Cunga! Bara bara bara, beri beri beri, bara bara bara, beri beri beri. Emre Cunga geliyor. Yorumlara yardırın gençler. Hoş geldin Ümit ailesine Emre Cunga. <laughs> İşte bu. Tekliden çıkarıyoruz. Devam. Bir de dondurma gelirse bu paket bizim için bitmiştir abi. Bir de dondurma gelirse bizim için bu paket bitmiştir, bitmiştir, bitmiştir. Evet gençler, tekli hissiyatıma güveniyorum. Tekli gideceğim. Sonuna kadar onlu ya da onlu mu girsem ya? Gençler, tutturma şansımız düşük. Son paramızla onlu girelim. Belki gelir dondurma. Hadi bakalım. Girdik çıktık. Emre Cunga'yı ve Isak'ı çıkarttık. Geriye sadece kaleci dondurma geliyor mu? İşte bu! Biliyordum be! Biliyordum be! Kral bizi yalnız bırakmaz. <laughs> Bara bara bere bere dansıyla geliyor gençler. 107 dondurma. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. O bastığımız 1000 liraya daha değdi. Oy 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 oy. Hepsini çıkarttık gençler. Bir basalım şu kralları. Of. Ve hazır mıyız gençler? 3, 2, 1, boom! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, 3 tane kral takımımıza ekleniyor. Alessandro Del Piero'yu Oğuz'a çekmiş olduk gençler. Emre Cunga'yı deneyeceğim bakalım. Nasıl vuracak bombaları. Bitiriciliği Leroy Sané'den 7 daha fazla. Fasosu Sané'den 1 daha fazla. Şut gücü Sané ile aynı. Fasosu nerede? Fasosu bir fazla. Bitiriciliği evet gençler, güzel güzel. Yani Leroy Sané kadar vurabiliyor. Zaten Sané'nin bombalar da mükemmeldi. Emre Cunga burayı darmaduman edecek. Görmüş olduğunuz gibi Alexander Isak da gençler. 96 bitiriciliği var. 91 şut gücü var.
91 hızı, 96 hızlanması var. Yani burada yedeklerimizde bakın Osimcan'la neredeyse kafa kafaya. Mbappe'mizle neredeyse kafa kafaya gençler. O yüzden inanılmaz bir kart. Çok iyi bir kart çıkarttık. Ve tabii ki kaleci Dondurma. Bakın burada inanılmaz bir isim. Neredeyse Casillas'la aynı ama aralarında 11 santim boy farkı var. Hoş geldin Dondurma diyoruz. Onu çek gibi hızlı silmeyeceğiz. Emrecan'a en az 3 tane frikik golü var Dondurma'nın. Gençler, efsanemiz geri döndü. Yorumlara yardırın. Emre Cunga'yı, Emrecan'ı çıldırtacağız Emre Cunga'yla. Ve Alexander Isak'la da bakalım neler yapacağız. Üçünü de çıkarttık bu hafta, mükemmel bir bölümdü. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.